Arkadaşlar merhabalar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. 10. Sınıf Fizik 1. Dönem 1. Yazılı güncel sorularıyla karşınızdayız arkadaşlar. Konumuz elektrik ve manyetizma. Elektrik ilk etkinliğimiz aşağıdaki boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz denmiş. Elektronların üzerinde serbestçe hareket edemediği maddelere biz ne diyoruz? Yalıtkan madde diyoruz arkadaşlar. Elektronların üzerinde serbestçe hareket edebildiği maddelere de iletken madde diyoruz. Evet, voltmetre devreye paralel bağlanır. Sorularda da göreceğiz. Ampermetre nasıl bağlanır arkadaşlar? Seri bağlanır diyeceğiz. İletkenin birim uzunluğu ve birim kesitindeki parçasının akımın geçişine gösterdiği dirence öz direnç denir arkadaşlar. Öz direnç denir. Biraz kayma olmuş, kusura bakmayın ama inşallah anlaşılıyordur. R, R1, R2, R3 gibi işte seri bağlı devrelerde bunu kullanıyoruz. O zaman seri bağlı devreler için diyelim. Seri bağlı devrelerde R, R1, R2, R3'te bulunuyor. Buralar önemli. 1 bölü R eşittir 1 bölü R1, 1 bölü R2 şeklinde bulunuyor da bu da nedir? Paralel bağlı devrelerde. Paralel bağlı devrelerde biz bunu göreceğiz. Elektrikli cihazların birim zamanda harcadığı elektrik enerjisine elektriksel güç denir. Elektriksel güç denir arkadaşlar ve P sembolüyle gösterilir. Çünkü zaten güç de P ile gösteriliyordu. Geldim ikinci soruya. İletkenlerin dirençleri oranı. Bakın bundan kesin soru bekliyorum arkadaşlar. Bunun formülü şu. Şöyle bir rho işareti var arkadaşlar. Şöyle elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. L bölü S şeklinde bir formül var arkadaşlar. Uzunluğunun kesit alanı oranı, bir de kendi rho sabiti. Tamam. Bunlar özdeş oldukları için hem de oranda birbirini götüreceği için arkadaşlar bunları yazmayacağım ama yine Rx'i göstereyim. Aynen şöyle bir işaret. Çarpı L X'i gösteriyorum. 2L bölü S. R'ye de baktığım zaman da yine aynı işaret çarpı L bölü 3S. Taraf tarafa oranlayacağım çünkü bana oranlarını soruyor. Bunlar birbirini götürür arkadaşlar. Bu da ters çevirip çarpıldığı zaman 3S bölü L'den L'ler birbirini götürür, S'ler birbirini götürür. Cevap 6 olarak gelecektir arkadaşlar. Bundan mutlaka soru bekliyorum. Formülü yerine yazıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Evet, geldim 3. soruya. KL uçları arasındaki eş değer direncin kaç ohm olduğunu sormuş. Şimdi şuradan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam. Burası normalde aynen bunun gibi olacaktı da yanlış oldu. Anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bakın şimdi arkadaşlar.
K'dan başlıyor. Aynı akım bak. Herhangi bir direnç yok. O zaman burası da K'dır. Bakın direnç var. O yüzden aynı harf vermiyorum. Dirençsiz yollarda aynı harf. Bakın L ise burası da L. İşte şurası da bu ucu da L olduğunu gördüm gibi. İşte şu uca diyorum ki M ucu diyorum. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle bir K yapalım. L yapalım. M yapalım. Özür diliyorum. Şurası M olacak. Ortadaki M olacak. Şurası L olacak arkadaşlar. Çünkü bize K L arasını soruyor. M ortada kalacak. K'dan L arasındaki direnci bulmaya çalışıyorum. Şimdi bakın K'dan M'ye ne var? 5 ohm var. Hemen yazıyorum. 5 yazdım. M'den L'ye hem 10 var. Bakın M'den L'ye yazıyorum. Hem 10 var arkadaşlar. Onu yazdım. Hem bir 10 daha var. Bir de 5 var. Bunlar paraleldir arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bakın 10 ile 5. 10 ile 5 kendi arasında seri. Ama ML arasında da paralel olacaktır. Yani bu şekilde. Tamam mı? Bakın. 10 ile 5. Bir ucu cisim bir ucu duvar gibi düşünün. 10 ile 5 birbirine seri. Ama bu 10 ohm'a karşı da nedir? Paraleldir. Tamam. Aynen bu şekilde. İnşallah burayı anladınız. K'dan L'ye de ne var? 10 10 var. Evet. 10 ile 5 seridir. Topladığım zaman ne yapacaktır arkadaşlar? 15 yapacak. Burada da 10 var. 15 çarpı 10 bölü 25'ten sadeleştirme yapalım. 5'e bölsem 5 3 kalır. 5'e bölsem 5. 30 bölü 5'ten 6. Burası 6 gelecektir arkadaşlar. 5 artı 6'dan 11. 11 çarpı 10 bölü 21'den de cevabımız 110 bölü 21 ohm olarak kalacaktır. Tamam. Bakın şimdi bir daha anlatalım. K aynı harften veriyorum. Direnç olmadığı için K dedim. Buraya M dedim. M ile L arasında 10 var arkadaşlar. Bakın şimdi bu 10 ile 5'i düşündüğümüz zaman 10 ile 5 seri ama buna paralel olduğunu görebiliyoruz şekilden. İnşallah burayı anladınız. 10 ile 5 seri olduğu için 15. 15 ile 10 birbirine paralel olduğu için 15 çarpı 10 bölü toplamları, yani çarpımları bölü toplamları 6 geldi. Burası 6, burası 5, 11 yaptı. 11 ile 10 birbirine paraleldir. Çarpımları bölü toplamları şeklinde yaptık. İnşallah burayı anlamışsınızdır arkadaşlar. Evet, geldim dördüncü soruya. Bu biraz daha karışık. İnşallah burayı elimizden geldiğince anlatacağız. <clears throat> Evet, K ile L arası eşdeğer direnç R1. K ile M arası eşdeğer direnç R2. L ile M arası eşdeğer direnç R3'tür. Şimdi ben K ile M arasındaki eşdeğer direnci bulayım. Zaten aradaki dirençler de ortadan çıkacak. Bakın herhangi bir direnç yok. O zaman burası K'dır. Herhangi bir direnç yok. Burası L'dir. Bakın hemen zaten K ile L'yi söyleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Buraya da diyorum ki T diyelim.
Sonuçta bilmediğim yerlere harf vereceğim. Bakın burası da M. Hemen aldım. Buraya da P diyelim. Tamam, bitirdim. Evet, bu şekilde ayarladık. Şimdi öncelikle K'dan M'ye kadar olanı bulayım çünkü en uzun orası. O zaman yazıyorum. K var. İlgilendiren T var. L var. P var ve M var arkadaşlar. Tamam. K'dan T'ye 2 yazdım. Devreyi oluşturmaya çalışıyorum. T'den L'ye 4 var. Yazdım. K'dan L'ye 2 var. Bakın şöyle gösteriyorum. K'dan L'ye 2 var. Evet. Başka var mı? L'den M'ye 12 var. L'den P'ye 2 var. Onu da yazdım. P'den M'ye 6 var. Evet. L'den M'ye de 12 var. Anladık mı? L'den P'ye 2 var. Onu yazdım. Hepsini yazdım. P'den M'ye 6. Tamam, hepsini yazdım. Şimdi bana ne diyor? R1 dedim, KL arası. KL arası direnç burasıdır arkadaşlar. 2 artı 4 nedir? 6. 2 ile 4'ün toplamı 6. 6 ile 2 nedir? Birbirine paraleldir. O zaman 6 çarpı 2 bölü 6 artı 2'den 12 bölü 8 gelecektir R1. Bir de anlatıyorum. KL arası eşdeğer direnç R1 mi? R1. O zaman 2 ile 4 seridir, topladım. KL arasına bakıyorum. 6. 6 ile 2 birbirine paraleldir. Çarpımları bölü toplamlarıydı. 2 paralel direnci bu şekilde kısa yoldan bulabiliyoruz. O zaman R1 bu. Hemen şuraya R2 yazalım. R2 dediğim şey neymiş? KM arası eşdeğer direnç. Şimdi bu biraz daha karışık. Şöyle yapalım. Burası neydi? 12 bölü 8'di. Burası dursun. 12 bölü 8. Artı diyorum. Evet. 6, 2, 8 paraleldir. 8 ile 12 var arkadaşlar. 8 ile 12 de birbirine nedir? Aynı öyle paraleldir. 2 ile 6 seri. 8 ile 12 de birbirine paralel. 8, 12 ne olur? Çarptığım zaman 96. Böldüğüm zaman da 20 gelecektir arkadaşlar. Evet. Bu böyle kalsın. Zaten dirençler arasındaki ilişki diyor. Sıralamayı soruyor. O yüzden işleme devam ettirmeyeceğim. Siz bulabilirsiniz. Aşağıdan cevaplarınızı bekliyorum. R3 dediğimse L ile M arası. L ile M arasında ne var? 2 ile 6 var. 8. 8 ile 12 var. 8. Bunların ikisinin toplamı 8'dir arkadaşlar. 8 12 de birbirine paralel olduğu için 96 bölü 20. Çünkü çarpımları bölü toplamları. Şimdi bana sıralama sormuş. Tabii ki de R2 daha büyüktür. Çünkü bak 12 bölü 8'de 96 bölü 20. R3'ten büyük, R1'den de büyük. R2 büyüktür. R3 mü büyüktür, R1 mi? 96 bölü 20 yaklaşık 4.8 gelecek.
12 bölü 8'de yaklaşık olarak 1,5 gibi bir değer gelecek. O zaman ne olur? R3 büyüktür R1 olacaktır. Evet arkadaşlar, inşallah bu soruyu anlamışsınızdır. Hani dirençlerle ilgili en karışık devrelerden birisi bence bu şekilde olabilir. Tamam. İnşallah şurayı anladıysanız, bu soruyu anladıysanız arkadaşlar direnç sorusunu mutlaka yapacaksınız ve mutlaka soru bekliyorum. Devam edelim diğer sorularla. Evet arkadaşlar, 5. sorumuz. Direnç değerleri şekilde gösterilmiş olan devre parçasında ana koldan I akımı geçmektedir. Şimdi öncelikle şuraya bakalım. V1, V2, V3 istiyor. Ana koldan geçen akımı paylaştırmam gerekiyor. Çünkü kollara ayrılmış gördüğünüz üzere. 2R ile 4R birbirine nedir? Seridir. Seri olduğu için buraya 6R kabul ediyorum. Burası da 3R. Yani o zaman olduğu için topladım 6R. Burası 3R. Tek parça, tek direnç olduğu için. Şimdi bakıyorum 6R'ye bir parça geliyorsa 3R'ye iki parça geliyor. O zaman ben bunu 3I olarak kabul ediyorum. O zaman şurasından I akım geçerse buradan da 2I akım geçer. Neden? I ile 6R'nin toplamının çarpımı 6I, 2 ile de 3R'nin çarpımı 6I. Toplamları eşit olması için. Tamam. Burası 6I, burası 6I. Çünkü kollar ayrıldığı için kollar aynı olması lazım. Bakın buradan I akımı gelmiş. Buradan da 2 akımı gelmiş. Burada da toplam 3I ana kol akımı var. Formülüm de V eşittir I çarpı R değil mi? Evet, V1'i bulacağım. V1 i'miz kaç? I seri olduğu için ikisinden de I akımı geçecek. I çarpı 4R, 4R. V2'ye bakıyorum. 2I çarpı 3R. V3'e geldiğim zaman arkadaşlar ana koldan geçen akım 3I çarpı 2R. Hemen burası 4IR yapar. Burası 6IR yapar. Aşağısı 6IR yapar. Sıralayalım. V3 eşittir V2 büyüktür V1 şeklinde sıralama yapabiliriz arkadaşlar. Güzel bir soru. Umarım anlamışsınızdır. Dediğim gibi kollara ayıracaksınız. 6R 3R olduğu için buraya i, buraya 2 dedim. Çünkü 2 ile 3R'nin çarpımı 6R. Burası burasına eşit olsun diye. Sonrasında V formülünden yaptık. Evet, geldim 6. sorumuza. İç direnci önemsenmeyen şekildeki üreteç devrenin ana kolundan 4 amper akım geçmektedir. Bize R direncini soruyor arkadaşlar. Şimdi dikkat edeceğimiz nokta şu. Formülümüz neydi? VIR'di değil mi? VIR yani. V'miz kaç? 40 volt. Hemen yazıyorum. Ana kol akımım 4 amper. R'yi bulacağım ki, R eşdeğer direnci bulacağım ki buradaki R'ye geçiş yapabileyim. Evet, ne yapıyoruz? Ne kalır? 40 bölü 4'ten 10 gelecek. R eşim 10 R'ymiş. Evet. Şimdi bakın burası buraya nedir? Seri bağlıdır değil mi? Burası 2 ise 2 ile neyi toplarsam 10 yapar? Çünkü seri bağlı. Yani şöyle düşün mesela 2 buranın tamamına K diyelim.
2 artı K'nın 2 artı K'nın 2R artı K'nın 10R olduğunu biliyorum. K 8R. K dediğim şey ne? Burası. Yani 1 bölü R eşittir. 1 bölü 40 artı 1 bölü R'nin 1 bölü 8 olduğunu biliyorum arkadaşlar. Evet, burayı R ile çarpalım. Burayı 40 ile çarpalım. Biraz uzattık ama gören arkadaşlar tebrik ediyorum. R artı 40 bölü 40 R'nin 1 bölü 8 olduğunu söyleyeceğiz. Hemen buradan uzattım ama gören arkadaşlar söyleyeceklerdir. 8 çarpı R'den 8R artı 320'nin 40R olduğunu görebiliyorum. 8R'yi karşıya attım. 32R eşittir 320. R de buradan 10 gelecektir. 10 10 gelecektir arkadaşlar. Tamam. Evet. Sorunun mantığı bu şekilde, cevap 10'dur arkadaşlar. Tamam. Bir uzattım. Hocam 10 verseydiniz de çıkıyor diyen arkadaşlar saygımız sonsuz. Sadece işlem yapma kabiliyetimizi geliştirmek amacıyla bu mantığı yaptım. Şimdi geliyorum 7. sorumuza. 7. soruda güzel bir soru. Şekildeki elektrik devresi iç direnci önemsiz üreteçle kurulmuştur. Tamam, iç direnç önemsiz. 4 ohmluk direncin uçlarına bağlı voltmetrenin gösterdiği direnç kaç volttur? Yine formülümüzde burada VIR formülünü kullanıyoruz. E ile V'yi herhangi bir fark yok arkadaşlar. Volt sonuçta 40 volt, 40 eşittir diyorum. Ana kol akımını biliyor muyum? Bilmiyorum, onu vermemiş. I diyelim. Çarpı R eş. R eşi bulabilir miyim? Bulabilirim. Nasıl? 2 ile 4 seridir. 6. 6 ile 6'nın eşdeğer direnci nedir? Paralel yani. 6 ile 6 birbirine paraleldir. 6 bölü 2'den 3 gelir. Neden? Çünkü ikisi de 6'dır. Aynı olduğu için yarısını alabilirim. Paralel bağlıda 3. 2 de buradan 3'te 2 nedir? Seridir. 5 gelecek R eşim. Çarpı I ana kol akımım var, eşittir 40'a. I buradan ne çıkar? 8 amper çıkar mı? Çıkar. Harikasınız. Buraya kadar anladıysanız bir sıkıntı yok. 8 amperlik ana kol akımım var. Geliyorum. Bakın iki yola ayrılmış. Ve buraya ve buraya ayrılmış. Bakın şimdi 2 ile 4 6. Burası da 6. O zaman eşit olarak paylaşırlar. Yani 4 amper sana, 4 amper bana şeklinde. Tamam. 8 amper 2 ile 4'ün iki tarafında direnci aynı olduğu için 6'ya 6 olduğu için 8'i iki parça, yani 4A 4 amper 4 amper 4 amper şeklinde parçaladım. Evet, 4 amperlik akım geliyor geliyor. Çünkü seri olduğu için ikisinden de 4 amper geçecek. Bana voltmetrenin gösterdiği değeri soruyor. I çarpı R diyorum.
Voltmetre eşittir. Ana kol akımım 4 amper. Direncim 4 olduğu için 16 volt olacaktır arkadaşlar. Tamam. İnşallah anladınız. Bu soruyu güzel bir soruydu. Geldim 8. soruya arkadaşlar. Voltmetreyi sorduysak ampermetreyi de soralım değil mi? Evet, iç direnci önemsiz. Üreteç ve ideal ampermetre devreye şekildeki gibi bağlanmıştır. <clears throat> 5 ohm var. 10 ohm görüyorum. Şurası güzel olmuş arkadaşlar ama idare edin inşallah görünüyordur. 30 volt var. Ampermetrede okunan değer kaç amperdir diye sorulmuş. Formülün belli ama şunu söyleyeyim. Ampermetre üzerinden geçen akımı, üzerinden akımı geçirir arkadaşlar. Üzerinden akımı geçirdiği için bunlar kısa devre olacaktır. Yani bunları görmeyeceğim. O zaman mantık şu olacak. Vır formülünden VM30, V30. Ana kol akımını bilmiyorum. R eşim 5. Ana kol akımım benim neyime eşit olacaktır? Ampermetrenin gösterdiği değere eşit olacaktır. Bir daha anlatalım. Ampermetre üzerinden akımı geçirir. Neden? Çünkü seri bağlanmış. Seri bağlandığı zaman üzerinden geçen akımı geçirecektir. Yani aslında şöyle, bu onları yok ediyor, görmüyor yani tanımıyor gibi düşünelim. Ampermetre seri bağlandığı için devreye üzerinden geçen akımı bakın. Bu ana kol akım böyle, hani normalde şöyle kollara ayrılması lazım ya. İşte ampermetre hepsinin üzerine topluyor ve aynen akım devam ediyor. Bu şekilde düşünelim ve bu şekilde yapalım. Evet, geldim 9. soruya. Bir elektrik devresinden 10 dakikada 0.3 amper akım geçtiğine göre bu sürede iletkenin kesitinden geçen yük kaç kolomptur denmiş. Formülüm neydi? I eşittir, akım eşittir Q bölü T. Yük bölü zaman. Bize neyi vermiş? Süren belli. 0.3 amper akımı da biliyorum. Bizlere kolomb soruyor, yani yükü soruyor. Q bölü zaman ne alacağım SI'da? SI birim sisteminde zaman neydi? Saniyeydi. O zaman saniye alalım. Q bölü 10 çarpı 60'tan 600 saniyedir. İçler dışlar çarpımından 600 çarpı 0,3 eşittir Q. 600 çarpı 0,3 nedir? 3 bölü 10'dur. Bir sıfır birbirini götürür. Sıfırlar birbirini götürür. 180 eşittir Q. Yani cevabım 180 kolomb olarak ne yapabilirim? Söyleyebilirim arkadaşlar. Evet. Geldim 10. ve son sorumuza. R1 elektriksel gücü 64 watt'tır. R2 direncinin elektriksel gücü kaç watt olur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birincisini bulalım. P1 diyorum eşittir. Burada akımı, burada voltmetrenin gösterdiği değeri bilmediğim için hani vir formülü vardı ya. Şimdi bunu bilmiyorum. O zaman ben neyi kullanacağım? Akım ve direnci kullanacağım arkadaşlar. Oradaki formülü yapacağım. Yani I kare çarpı R. I kare çarpı R.
Birinci akımı yaptığım için R1 diyorum. P1 eşittir. P1'i biliyorum ama neyse devam edelim. Akımı bilmiyorum. Akımı bulmam lazım. Akım bulursam R eşittir arkadaşlar. R1'e göre yaptığım için burası 4 olacak. Tamam. R eş olarak almıyoruz. P1'im kaç? 64. 4'e böldüğüm zaman akımın karesi 64 bölü 4'ten 16'dır. Negatif olamayacağına göre 4 amper olduğunu söyleyebilirim. Evet, bunu buldum. Bu benim ne işime yarayacak? P2 eşittir diyorum. I kare çarpı R. P2'yi bilmiyorum zaten, bana onu soruyor. Akımın karesi 4'ün karesi çarpı R'miz kaç? 6. 16 çarpı 6'dan 96 watt gelecektir. Sormadım ama toplam elektriksel güç nedir diye sorulursa 96 artı 66 64'ten ne olur? 160 volt olarak ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Toplam elektriksel güç diyelim. Toplam elektriksel güç. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Birbirinden güzel 10 soru çözdük. Evet, lambaların parlaklığı ile ilgili soru yok arkadaşlar. Kusura bakmayın, elimizden gelince bu şekilde hazırlayabildik. Sizlere yetiştirebildik. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. İnşallah hepiniz istediğiniz notları alırsınız diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.